Herkese selam. Ben Kaan Olursal'la beraber evet yeni seriye başlıyoruz. Diktatör Northeast'te. Ve arkadaşlar oyun videosu seçildi konsept olarak. Biz de oyun videoları. Ama arkadaşlar bugün yapmayacağım hangi oyunu oynayayım anketini. Çünkü her gün her gün farklı oyun oynarsam kanal izlenmez. Neyse ben de şu kararı aldım. Diktatör Snow Prince'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şaka yapıyorum, pardon yanlış söylüyorum. Kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. İrlanda olarak devam edeceğiz. Çünkü dünkü videomda dedim ki hani Amerika'yı fethetmiştik dünkü videoda hatırladıysanız oyunda. Dedik ki Amerika bizi fethederse biz Amerika bağımsız olursa eğer Amerika bizi fethetmiş olarak sayacağım dedik. Ve Amerika bağımsız oldu. O yüzden seri başarısız bitti. Evet. Öyle her zaman racon kesmek ne olmuyormuş bu işte. Ben de racon keseyim derken kendimi kestim. Evet. Evet, bir de kendime laf soktum galiba. Neyse. Tamam. Öncelikle gelişmemiz lazım. Bir saniyede bir altın. Yani saniyede bir altın kazanıyoruz. Ve arkadaşlar burada şimdi 5 altını içki imalathaneleri gelişiyormuş ve bunların hepsinden 5 tane var. Şimdi maalesef bu içki malat diyorum. İmalathanesi var. Neyse. Maalesef onları geliştirmek zorundayım. Yoksa ekonomi baya, şimdi amacımız hani dünyayı almak ya. İşte onu geliştirmezsek eksik oluruz. Baya çok eksik oluruz. Neyse, zaten ben konuşurken burada çok oyalandık. O zaman altyapıyı falan, teknolojiyi, her şeyi geliştirdik. Vergiyi, evet vergileri arttırdık. O yüzden saniyede 5 para geliyor ve burada Birleşik Krallık vardı diye hatırlıyorum. Evet, burada Fransa. Oha lan, neyi hatırlıyorum? Burada İtalya, çok iyi hatırlıyorum. Aynen. Ben nasıl iyi biliyorum? Burada da Norveç var mıdır ya? Ha, yok. Tamam. Belçika, Hollanda. Tamam, sen patla. Türkiye'yi de alalım. Alalım derken yani bir bakalım. Bir keşfedelim, ülke tanısın. Neyse, tanınan ülkeler bunlardı. Şimdi biz gelişmeyi deneyeceğiz. Tamam, bunları hiç okumaya gerek yok. Biliyorum zaten. İrlanda, İngiltere'nin eski toprağı. Ben söylemesem kimse bilmiyordu. Şaka. Evet. Neyse. Şimdi Kıbrıs, iktidar ülkesi Birleşik Krallık umrumda. Umrumda.
Evet, İrlanda'yı seçtik. İngiltere'nin eski toprağı. Bir de İngiltere'nin yönettiği ülkelere dalıyoruz. Düşünsenize oğlum. Çok gıcık verici. Düşünsenize oğlum mu? Oğlum ne alaka? İşte oğlum. Oğlum. Neyse, belki bir ülke buraya falan savaş açar, o yüzden güçlendirelim. Ay, güçlendirelim biraz. Ve evet, İtalya'dan arkadaşlar biraz şey alalım. Şimdi ilk bölümden ticarete girdik. Evet. Şimdi öncelikle İrlanda'nın ekonomisini iyileştirmek için mümkün olduğunca ticaret yapmamız lazım. Yoksa para saniyede altı gelir. Yani biraz bir şeyler satarsak biz de para almış oluruz. Saniyede para geliyor. Bir altın geliyor ama neyse. Şöyle arttıralım bunları da. Tamam. Biz sadece kara kuvvetlerle ilgileniyoruz. Çünkü arkadaşlar şu an güçsüz ülkeleri alma peşindeyiz. Güçlendikten sonra belki hava kuvvetlerini de alırız diyeceğim. Portekiz çok güçlü. Tamam. Buradan da koyun aldık bir tane. Yani Ronaldo. Pardon lan, Ronaldo'ya keçi diyorlardı. Evet, bisiklet. Neyse. Bunlardan birini bak. İsviçre'ye bisiklet satalım. Az kalsın İtalya'ya savaş açıyordum lan. Şimdi pamuk ipliği satıyorlarmış. Neyse. Bal. Balı sattık. Koyun. Koyunu şeye sat. Koyunu başka ülkeye satalım. Almanya'ya satalım koyunu. Evet. Almanya koyunu ne yapıyorsa artık. Biz de satıyoruz. Ekonomi için. Para için. Ana güzel para geliyor ha. 100 altın. Tamam. Güzel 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 güzel. Mükemmel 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 mükemmel. Şimdi Nepal'e alacağız da Nepal ta uzakta. Yani biz yakınlardan almak yerine uzaklardan toprak alıyoruz. Kıbrıs mesela. Neyse. Şuraları keşfedelim de. Abi. Heh. Kırgızistan güçsüzmüş biraz ya. Tamam alalım Kırgızistan. Şöyle fethedelim. Keşif ekibini de buraya çağıralım. Uçak geldi. Pakistan güçlüymüş. Nasıl kaybettik? Bir dakika, hava kuvvetleri falan mı var? Bak, sömürge ordusu güçler 2. He, anladım ben olayı. Hava donanması, deniz donanması falan orduda değil. Onu anladım. Ben niye az önce Amerika'ya kadar gittim hiç bilmiyorum. Ya çok da uğraşmaya gerek yok aslında. Ama yine de biraz uğraşalım.
Tamam, şimdi Kırgızistan'a saldırabilir miyim efendiler? Evet, şimdi bal gibi de dalıyoruz bu arada arkadaşlar. Ve savaş başladı. Evet, kazandık. Şimdi Kırgızistan'ı biz yönetiyoruz. Hemen şöyle ekonomiyi falan geliştirelim. Ha, isyan mı? İsyan değilmiş, tamam. Ha tamam, bak burada Kırgızistan'da isyan çıkabilir arkadaşlar. Şimdi buranın ekonomi tamam, geliştirmişiz burayı.
Efendim. Ha,
Tamam, şimdi biraz daha güçlenmemiz gerek.
alo.
Ondan dolayı şöyle ekonomi Estonya alır mıyız ki?
Evdeyim. Bekle be.
Şöyle bakalım.
Ne oldu?
4 4 8 4 4 8 2 0. Tamam. Yeneriz galiba ya. Ben yine de orduma bakayım, ne olur ne olmaz. Neyse. O zaman arkadaşlar alacağız. Lan nereye alacağımı unuttum. Ha. Estonya nerede? Ha burada. Oğlum Alzheimer mı olacağım lan? Ya oğlum top. Bak ülke topu o kadar küçük ki 2 saat fethetmeye çalışıyorum. Almaya çalışıyorum yani. Bak konuşamadım. Ona dokunup ona savaş açmak düşünüyorum.
Ne yapıyorsun?
Ha.
Tamam, yemekten sonra işin var mı? Ben seni çaldırırsam gazana gidebilir miyim?
Şöyle. Ha.
Abi direkt bana böyle söyledi.
Tamam.
Ben çaldırınca direkt gazanın içine gel dedi.
Ha, Letonya güçlüymüş. Şöyle. Yap.
Gazanı ben de bilmiyorum. Şimdi haritadan bakacağım da.
Litvanya.
Neyin ya?
Polonya. Hep güçlü ülkeler.
Güzel. O an soramadım ne oldu dedim.
Bak güçsüz bir ülke olsun lütfen.
Sen çağırınca gazana gel dedi.
Moldova. Tamam alırız alırız.
Evdeyim.
Moldova'yı alalım.
Bilmiyorum. Belli değil. Ha hey çıkacağız. Tamam.
Bakalım.
Tamam tamam. Şey ya. Ne?
Evet, Moldova'yı başarıyla aldık.
Güzel işte çaldırırsa hani erken gitmek daha araba çıkarız yani.
Aldık arkadaşlar. Tamam. Bu video burada bitsin.
Sen oradan anladın mı?
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
O zaman sen yemeğini ye direkt çık.
Görüşürüz ve bay bay.